Ama biz sıfır sorunla yaşayalım derken e, Suriye ile sorun yaşar hale geldik.
Evet. E, tabii biraz siyasi olacak ama şöyle bir şey var. Ee, mesela bana sorduklarında dediler ki ya bu Gezi Parkı olaylarını nereye bağlıyorsun? Ben Kuzey Suriye dedim. Ne alaka dediklerinde mesela e, Kuzey Irak, yıllarca biz Kuzey Irak diyemedik Kürt bölgesine.
Hı hı.
Kuzey Irak, Kuzey Irak dedik ama otuz altıncı paralel diye bir paralel çizildi. Bu Amerika tarafından çizildi. Şimdi biz bu sefer söylüyoruz bir tampon bölge Suriye için ama orada Kürtlerin yaşadığı bir bölge. Şimdi e, onlarla bir sorun yaşıyoruz ama şimdi eskisi gibi e, diyelim Kuzey Irak'ta yaptığımız hatayı burada yapmamak için e, dışişlerinin çok sağlam çalıştığını hissediyorum. Orada sezebiliyorum. Tabii toplum buna hazır değildir. E, bu neticede ne olacak, nereye gidecek kestiremiyoruz ama görünen o. Yani orada da
Yani Kuzey Irak'la başlayan Kuzey Kürdistan e, Devleti <laughs> kurumu devam ediyor mu diyorsunuz bir anlamda?
Kuzey <laughs> şey derler. Son dönemlerde görüyorsunuz mesela oraya da Rojava diyor işte e, e, güneşin doğduğu bölge. E, yani e, öyle bir yer var. Şu anda yapılıyor, çalışıyor. Türkiye bundan rahatsız mı değil mi? Ben e, Türkiye'nin orada olumlu tavır aldığına inanıyorum. Yani bunun neticelerini çok sonra göreceğiz. Türkiye'nin bir daha o eski hataları yapmayacağına inanıyorum. Yani hükümetin bu konuda hassasiyetini biliyorum. Ee, inşallah e, çok az zararla, çok az can kaybıyla orada çıkılır. Ama neticede biz Orta Doğu'nun bir parçasıyız. Yani orası biraz bizi aşıyor. Yani çünkü Orta Doğu sorunu bir Türkiye sorunu tek değildir.
Ama Başbakanımızın bu Gezi Parkı olaylarıyla birlikte çok sık dile getirdiği, ifade ettiği bir konu var ki bu uluslararası bir yapılanma, uluslararası destekçileri var, sermaye kolları var. Ee, uluslararası sermayeler bu işi tetikliyor. Bizi zor durumda bırakmak, hükümetimizi ekonomik ve siyasi açıdan istikrarsızlaştırmak için başlatılan bir girişim olarak adlandırıyor Gezi Parkı olaylarını. Şimdi herkes kendince bir haklı gerekçe bulabiliyor Gezi Parkı olaylarında da hükümetin bulduğu gerekçeler de bunlar. Her kesimin farklı bakış açısı ve değerlendirmesi var.
Evet.
Hükümetin bu ifadesine bakacak olursak o bölgede herkesle dost ve Büyük Orta Doğu projesi de konuşuluyordu ve bu noktada Başbakanımıza da eş başkan görevi verildiği ifade ediliyordu ama son Mısır'daki gelişmeler, Mursi'nin durumu ve Başbakanın da Avrupa'da özellikle Amerika'daki durumunu etkilediği yönünde bu iki liderin şu an Amerika'dan çok da onay alamadığı, onaya içerik bir vize alamadığı yönünde iddialar da var.
Evet. Bu yani
Bu açıdan bakacak olursanız gerçekten uluslararası örgütlerin bir müdahalesi mi Gezi Parkı? Yoksa işte Kuzey Irak'la başlayan bölgede farklı bir devlet modelini içeren Bir yapılanmanın devamı mı? Bu noktada barış sürecini nereye koyacağız?
Evet, evet.
Onu nasıl değerlendirecek diye sor soracak olursak.
Yani e, aslında biz e, kendimize bunu çektiğimiz zaman yine bunun tamamının bu Orta Doğu olduğunu hissediyoruz. Yani biz petrolden girdik, buna oraya bağlıyoruz böyle.
Temelinde Orta Doğu'yu bir bütün olarak almak lazım diyorsunuz.
Ben e, Gezi Parkı'nın e, tabii ki e, buna bağlayabilirim ama şu şekilde bağlayabilirim. Bu bir tatbikat gibi. Yani e, hükümete, iktidara verilen bir uyarıdır. Daha doğrusu iyi okumak lazım. Türkiye'ye verilen bir uyarıdır. E, gerekli miydi? Tabii ki gerekliydi. E, muhalefet görevini yaptı mı? Asla yapmadı. E, Gezi Parkı olaylarında Türkiye'deki muhalefetin boşluğuydu. Yani yap,
Ya da iktidarın her kesimi yok saymasının bir tepkisel gelişimi mi?
yani
Onu da söyleyebilir miyiz bu noktada?
yani tabii ki e, bu e, iktidara zaten yönelik olan bir uyarıydı, bir ikazdı.
Hı hı.
Ama eğer dış,
Çünkü tüm siyasi görüşler bir arada yer aldı orada.
yani e, ben e, Gezi Parkı'nı hükümete karşı, sadece hükümete karşı ve bir uyarı, dikkat edersen sadece bir uyarı. Yani burada gelişen bir olay ya da sonuç bağlanan bir durum söz konusu değildir. Hükümetin kendi başına e, gündem, biz öyle söyledik, gündemi değiştirebilmek için birçok şeyler gelişti. Yani işte kürtaj meselesi, meselesini gündeme getirdiler, alkolü mesele, gündeme getirdiler, değişik versiyonlarda, değişik şekillerde e, birçok gereksiz olan, bu, bu özellikle Orta Doğu'da geçiş sürecinde gereksiz olan gündem yaratmasının bir tepkisiydi.